Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Kış hazırlıkları son hız devam etmekte. Bugün de sizler için menemen hazırlayacağım ama kavanozlara dondurmadan, yani konserve yapmadan buzdolabı poşetlerine yerleştirerek buzluğa atacağım. Vitamin değerinden hiçbir şey kaybetmeden hazırlayacağız. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Evet, elimde bir kasa yani sekiz kilo domatesim var. Domates seçimi de çok önemli. Yumurta domates kullanmanızı öneririm size. sekiz kilo domatesim için de bir kilo biberim var. Eğer menemeninizin biraz acı olmasını isterseniz yaklaşık iki yüz iki yüz elli gramı, yani biberin iki yüz elli gramı kadarını da acı olarak kullanabilirsiniz. Domatesleri doğramakla işe başlıyorum. Ben kabuklarını soymadım. Size de önerim bu şekilde kullanmanız. Eğer hiç kabuk sevmiyorsanız tabii ki soyabilirsiniz ama şunu da demeden geçemeyeceğim. E, domatesin kabuğunda arkadaşlar kanserden, aynı zamanda kataraktan koruyucu likopen dediğimiz bir madde bulunmakta. Böyle kabuğuna sımsıkı bir şekilde sarılmış vaziyette. Eğer hiç sevmiyorsanız size önerim en azından salatalarınızda domatesin kabuğunu soymadan kullanmanız. Domatesleri doğrarken çok böyle küçültmeyin. E, pişirirken hani buzluktan aldığımızda pişirme esnasında tamamen eriyip kaybolmasın. Böyle biraz taneli olsun. Biberleri de yine aynı şekilde doğrayalım. Domatesi de biberi de doğradıktan sonra böyle büyükçe bir kabın içerisine karışık bir şekilde aktarıyorum. Eğer menemende biber oranını çok fazla seviyorsanız verdiğim ölçüden tabii ki biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde isterseniz hiç biber kullanmadan da sadece domates olarak poşetlere yerleştirip buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Şöyle de diyebilirsiniz, eğer hepsini doğrayıp hani kaba aktardığımızda ölçüyü e, ayarlamakta sıkıntı çekebiliriz derseniz eğer, hemen burada da pratik bir yöntem söyleyeyim. Kişi başı için bir tane domates düşünebilirsiniz. Yani dört kişilik bir aileyseniz dört tane domatesi doğrayıp tabii yanına da iki üç tane biber poşetleri bu şekilde de yerleştirebilirsiniz. Evet, sıra geldi poşetlere yerleştirmeye. Ben burada kilitli poşet kullanmayı tercih ettim. Yalnız poşete aktarmadan önce kabın içerisine doğramış olduğumuz domates ve biberleri güzelce karıştıralım ki biberler eşit oranda domateslerin aralarına yayılsın. Servis kaşığıyla ben beş beş buçuk servis kaşığı poşetlere yerleştirdim. Tabii ki dediğim gibi sizler sevdiğiniz ölçüde daha da artırabilirsiniz bu miktarı. Poşetleri doldurduktan sonra kilidini kapatmadan önce güzelce düzleştirelim. Yani böyle top halinde dolaba koymayalım. Hani sanki öyle küçük gibi geliyor yerleştirdiğimizde ama aslında çok fazla yer kaplıyor. Bu şekilde düzleştirdiğiniz zaman kilidini kapayıp koyduğunuzda yerden de aslında tasarruf etmiş oluyoruz. Böyle daha fazla alıyor arkadaşlar.
Evet, kış için menemenliklerim hazır. Artık buzluğa koyabilirim. Daha öncesinde hazırlamış olduğum menemenim vardı. Onu da buzluktan alacağım ve sizlere nasıl hazırladığımı menemeni göstermek istiyorum. Evet, ilk olarak tavamıza bir miktar tereyağı koyuyorum. Yağ erir erimez de üzerine menemeni bırakıyorum. Buzluktan ama aldığım şekliyle, yani kesinlikle çözülmesini beklemeyeceğiz. Eğer çözülmesini beklerseniz arkadaşlar buzluk kokusunun sindiğini göreceksiniz. E, o zaman da çok da lezzetli bir menemen yemiş olmayacaksınız. Yağımız eridi. Şimdi üzerine bakın menemeni bırakıyorum. Böyle yani düz bir şekilde e, buzluğa bıraktığımız için kaşıkla üzerine bastırdığımız zaman çok rahat bir şekilde kırılıyor. Çok daha çabuk çözülmüş oluyor. Isıyla buluştuktan çok kısa bir süre sonra böyle suyunu salacak. Bu aşamada ben biraz altını kıstım. Çünkü e, suyunu saldığı için e, o suyla beraber pişmesini istiyorum. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Hani normalde biliyorsunuz biberi daha önce koymak gerekiyor. Ardından domatesi. Ama biz bunu buzluktan aldığımız için ikisi de e, aynı oranda pişmiş oluyor arkadaşlar. Yani biber e, domatese göre daha diri kalmamış oluyor. E, tuz ve baharat miktarını tabii ki üzerine damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Suyunu saldıktan hem, e, pardon suyunu çektikten hemen sonra da üzerine yumurtayı bırakacağım. Yumurtanın üzerine tuz ve karabiber bıraktım. Bu şekilde çırpıyorum. E, çırptıktan sonra da yine yumurtanın içerisine kaşar rendesi bırakıp daha sonra domates biberin üzerine gezdireceğim. Şöyle bir karıştırıyorum ve pişen domates biberin üzerine gezdiriyorum. İsterseniz menemeninizi sucuklu da yapabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli olur. Menemenimiz çok lezzetli oldu arkadaşlar. Tam ekmek bandırmalık. Gönül rahatlığı ile bu şekilde hazırlayabilirsiniz. İnanın hiç buzluk kokusu olmadan tükettik. Normalde buzluk kokusu eğer sinerse ben de hani yiyemiyorum. Öyle sevmiyorum çünkü. Ama bu tarifi gönül rahatlığı ile hazırlayabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun. Rabbim ağız tadıyla yemeği hem bizlere hem de sizlere nasip etsin inşallah. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.